Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yayladan ballarımızı almaya geldik. Ee, yaklaşık arımızı koyalı e, yirmi beş günü geçti, bir aya yaklaşıyor. Ee, yukarıda bildiğiniz gibi e, biraz arılarımız varroa hasarı aldı. Ee, yani çok aşırı güçlü getiremedik arılarımızı. Zayıf olmasına rağmen e, varovasını silkmiş, e, güzel balını atmış. Ee, bir haftadır da iyi olduğu haberi geliyor. Güzel polen geliyormuş. Yavruya geçmiş. E, yavrusu var. Yavru atmaya başlamış. Yukarıdan gelirken e, bu peteklerin e, kasaların içine, kovanların içine boş petekleri getirdik. Yayla süzümünde aldığımız petekleri e, burada direkt kullanacağız. Ballı peteği alacağız. Balı süzülmüş peteği vereceğiz, geçeceğiz. Şöyle buralara, kenarlara koydum. E, bunları kullanacağım. Bunların da içine e, balın aldıklarım, balın aldığım çıtaları, yani ballı çıtaları koydum. Sıkışmış bir tanesini çekeyim göstereyim dedim ama e, komple ballı bunlar. E, yukarıda süzüm yaparken e, gösteririz. Şöyle arı yağma yapmasın diye üstünü kapattım. E, son bir tane kovanım kaldı. Onu göstereyim. Şöyle hep beraber gidelim başına. Komple e, bakımını bitirdik. E, masrafımızı aldık. Yiyeceğimiz balımız da çıktı. Yani şuradan göstereyim. Şunlar sıkışmamıştır. Ee, şöyle peteklerin durumunu görün. Şöyle petekleri göstereyim. Ee, aldığımız petekleri. Ee, nedir, ne durumdadır? Tabi üzerinde arı var. Arılar birazdan çıkar. Hatta şöyle bir tanesini çıkartayım. İleri geri aktarması kolay olsun. Şöyle. E, bal durumu güzel, dolu. Çıtalar. Şöyle bir tane bunu da koymuşuk. Bunu geri veririz olmazsa ya da dursun, fark etmez. Şöyle sırlatma durumu, şöyle ağartması falan güzel. Hatta şunu alayım, arının bir tanesine koyayım sonra. Bu boş eve gitmesin. Belki akım daha devam ediyor. Şöyle çıtaların doluluk oranı. Şöyle arılar dışarıda kalsın.
Maşallah. E, hemen hemen hepsi e, bu şekilde, yani seçmece değil bu kasanın içi, rastgele alma. E, şimdi alırken de göreceğiz zaten e, peteklerin durumunu. Şöyle güzel. E, burada duramosun güçlü bir tane arıma bunu vereyim. Az önce arkadaşlar yardıma geldi. E, onlar koymuş. Yoksa ben bunu almam. E, dolmasını beklerim. Dolmazsa da e, alıp heder etmenin bir anlamı yok. E, seneye yazın, yaz sezonunda kullanırız. Kovanda zapt ederiz öyle şeyi. E, veya ko- koyarız. E, arıyı zaten sıkıştırıyoruz bal alırken. E, zırla da bilir. Yaylaya gitmeden bir genel kontrol yaparken e, balını alır yeriz. Kara kovanı. Şöyle tripodumu ayarlayayım. E, püskümü getirdim. Şurada hemen yan tarafımda boş kovanım var. Arımızı hemen öbür tarafa yanaştırıyoruz. Hemen buradan bakacağız. Asit kabımızı da alalım. Ee, tekrar geri koyacağım kaybolmasın diye. Şöyle durum bu şekilde zırlatmış. Tam doldurmamış ama bizim için yeterli. E, arımızın gücüne göre e, yukarıda da biraz varroa hasarı aldı. E, yeter, Allah bereket versin. Hemen yan tarafta kovan var. Yan tarafa bırakıyorum. E, videoyu durdur başlat yapmıyorum. E, bu şekilde balını alıp e, bu videoyu da bitireceğiz. Şöyle şerit koymuşuk. Doğal şeritler bunlar. Nane, kekik gene vereceğim şimdi. Son bir tur daha vereceğim. E, ondan sonra yaylaya götürdüğümüzde e, oksalit asit yapacağız. E, sezonu kapatacağız. E, burada aşağı yukarı gene bir yirmi gün veya bir ay duruma göre değerlendireceğiz. Duracak. Bu şekilde sırlatması yeter. Allah bereket versin. Güzel oldu.
E, şimdi kurdu gördük. Şöyle göstereyim kurdunu da. Bu şekilde. Ana arısı da e, parmağımın ucunda hemen. Gayet güzel. E, bakayım. E, sarımsı arkadaşlar. Sarımsı arılarla devam edeceğiz Allah'ın izniyle. E, siyahlar varovaya, hastalığa dayanmıyor. Onu e, denemiş olduk. Şöyle peteklerimi getirdim. Normalde yaz sezonu olaydı. E, hemen kurduna murduna bakmıyordum. Dayıyordum duvar dibine. E, geçiyordum. Ama şimdi geceleri hava soğuk olduğu için e, şöyle bir petek vereceğim. E, duvar dibine. E, şöyle kurtlu. E, kurdu ortaya almış olduk. Şimdi muhtemelen bu çıta da kurtludur. Bir de ona bakalım. Maşallah güzel e, kemer balı var. Ortada kurdu var. Aradığımız görüntü bu. Aynı şekilde e, yavrusu var. E, kemer balı var. Bu şekilde bunu da koyuyoruz. E, acele etmiyoruz. Arıları kıstırmıyoruz. Şöyle e, bu peteği de alacağım. üç tane petek almış olduk. üç tane petek alacağız. iki tane geri vereceğiz. E, arayı bir çıta daha sıkıştırmış olacağız. Bu şekilde. Bunu da hemen yan tarafa e, koyayım kovanın içine. Böyle tam denk geldi. Kovan doldu. Şöyle öbür peteği verelim. Öbürkü daha güzel. Şöyle sarımsı petek. Hemen veriyoruz. Şimdi devam edelim. Şeridine koyalım. Ee, şerit de artık e, son paket. E, iki tane artıyor mecbur. E, iki tane vereceğim. Yabana gitmesin.
İki tane de alttan vereyim. Veya bir tane mi kalmış? İki tane kalmış. İki tane de alttan koyayım. Fazla fazla. Zaten arı bunu kemirip atıyor arkadaşlar. Nane, kekik, katran var. E, doğal olduğu için e, dozaj yok. Yabana gitmesin diye koydum. Normalde altlı üstü iki tane yetiyordu. Ee, son bir tane kalmış. Veya bölüp başka bir kovana da verebiliriz. Uğraşmadım artık. Son kovanım bu. Bu şekilde kapatacağım. Şurada bir tane de fazladan şurupluk kalmış. Koymayı unutmuşum. Onu da buraya bırakıyorum duvar dibine. Ya da şuraya bırakayım, fark etmez. Ee, bu kovanla işimiz bitti. Bunu da yukarıda alacağım. Asit kabını da koyayım. Kışa girerken bunları da temizleyeceğiz arkadaşlar. Üzerinde koymayacağız. Ee, kovanımızı kapatalım. Şöyle kenarlara kısılmasın. Çuvalı yavaşça örttürelim. İşi bitirelim. Şöyle son arımızın balını da aldık. Ee, Basra devam ediyor daha. Şöyle alayım, biraz uzaklaşayım. Arılar hırçınlaştı. Ee, balını aldığımız için ister istemez hırçınlaşıyor. Şurada biraz daha geri gideyim. Arılardan uzaklaşayım. Şöyle arkadaşlar, son kovanımıza da baktık. Malzemelerimizi aracımıza yerleştireceğiz. Oradan köye doğru gideceğiz. Bulunduğum bölge Antalya, Kaş, Çataloluk bal ormanlarında arılarımız, balımızı aldık. Masraflarımızı çıkarttık. Buradan yaylaya doğru geçeceğiz. Hava kararmadan ikindi saatlerinde depomuzda balımızı süzeceğiz. Ee, oradan da bir video çekeriz olmazsa duruma göre. Tekrardan e, bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Takip edelim, beğenelim, yorum yapalım, paylaşalım. Görüşmek üzere.